Merhaba değerli arkadaşlarım, merhaba müzikseverler ve bağlama severler. Videoma hoş geldiniz. Benimle ilk defa karşılaştıysanız kendimi tanıtayım. İsmim Ali Kocaoğlu, kırk küsür yıldır bağlama ve müzik eğitmenliği yapıyorum. Hala da devam ediyorum. Arkadaşlar, bugünkü der dersimiz şelpe. Tezenesiz çalış. Şimdi arkadaşlar, şelpe tezeneden çok daha önceleri var. Bugün de hala Türkiye Cumhuriyetlerde şelpe olarak kullanılan bağlamanın dedesi olan kopuzlar var. Oradaki sanatçılarımız, ozanlarımız hala icra ediyorlar bağlamanın dedesi olan kopuzu. Kopuzun otuz ikiye varan varyantı var. Çok değişik, çok yaygın ee, ve bağlama bunlardan birisinin torunu. Oradan gelirken, Orta Asya'dan gelirken almışız, Anadolu'ya gelmişiz ve Anadolu'da bağlamamız bu hale dönüşmüş. Hala da evrimini tamamlamış değil. Hala da gerek yapım olarak gerek icra olarak gelişmeye açık bir müzik aleti. Evrenselleşme yolunda ilerleyen bir müzik aleti. Şimdi arkadaşlar, şelpe dedik. Tezene kullanılmadan çalınan e, ezgiler veya türkülere işte şelpe diyoruz. Şelpenin geçmişinde önce sağ elin e, sazın göğsüne tezenenin görevini yapar bir şekilde böyle aşağı yukarı vurarak veya işte şöyle parmaklarımızla dokunarak, çekerek e, seslendirilen ezgiler, türkülerdi. Ama özellikle işte Arif Sağ, e, Erdal Erzincan ve Erol Parlak e, hocalarımız, bunlar değerli hocalarımız bizim, değerlerimiz, büyük değerlerimiz. E, ve bu şelpeyi, unutulan bu şelpeyi, halk müziğindeki bu bölümü, bağlamadaki bu bölümü ve tekrar hatırlattılar. E, geriye giderek e, sanki bir arkeolojik kazı yaparak o geçmişteki şelpeyi tekrar tanıttılar bizlere, topluma. Ve bir de tabii ek e, katkı yaptılar. Bağlamanın klavyesi üzerinde. Bağlama, bazı arkadaşlar, bazı, bakıyorum videolarda bağlamanın sapı diyorlar. Yok öyle bir şey, bağlamada sap. Balta mı bu arkadaşlar ya? Bağlamanın klavyesi. Burası klavye.
Şimdi bağlamanın klavyesinde de sağ elimizle belirli notalara parmak vurarak ve çekerek e, seslendirilen bölümleri de eklediler. Çok güzel bir e, tını, çok güzel bir renk ortaya çıktı. Evet arkadaşlar, bugünkü şelpe ile yorumlayacağımız, e, çalmaya çalışacağımız eser Deriko. Deriko saçın örmezler. Dört dörtlük Si bemol iki, ölçü içerisinde de fa diyez üç değiştirme işaretimiz var. Şimdi arkadaşlar iki, dört, altı ölçüden oluşuyor. Önce ölçülerin kümelerini tek tek göstereceğim. Dikkatli bir şekilde izliyorsunuz ve yapmaya çalışıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi bu notaların altında parmak numaraları var. Üstünde parmak çekme ve parmak vurma, hatta hangi parmağımızda vuracağız, onun simgesi var, rakamlar var. Üstte işte hangi telden seslendirileceği var. Bunlara da dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Evet, ilk kümemiz. Bakın arkadaşlar, la, re, mi, do. Şimdi la nerede? Biz daha önceki notalarımızı tanıyalım bağlama üzerinde diye solece gelmiştik. Bazı türkülerde aşağıda indik. Bakın sol ve la. Sol, e, la bemol, la bemol iki, la. Burası. Şimdi la'ya iki numaralı parmağımızla vuruyoruz. La, bakın şu parmağımı katlayayım ki daha rahat göresiniz. La, çekiyoruz re. Ondan sonra bir numaralı parmağımızla mi, parmak çekiyoruz, parmak vuruyoruz. Ondan sonra dört numaralı parmağımızla do. Orta telde, iki numaralı telde do'ya bakın şu. La, re, mi, do. Birinci kümemiz. İkinci küme la, re, mi, la. Vurduk parmağımızı, çektik. Re, mi. Üçüncü kümemiz la, re, sol, fa. Bakın. La'yı vuruyoruz gene. Çekiyoruz. Re. Boş tel re sesi veriyor. Ondan sonra iki sole ve fa diyez üçe iki ilgili iki parmağımızı birlikte çöküyoruz. Çünkü sole çöktük, sol sesini aldık, vurduk parmağımızı, çekiyoruz fa'yı. Şöyle bakın.
Evet, dördüncü kümemiz La, mi, re, do. Bakın, la, çekiyoruz mi, çekiyoruz re ve do'yu dört numaralı parmağımızla orta telde vurarak seslendiriyoruz. Evet, şimdi ölçünün tümünü çok yavaşça bir çalayım arkadaşlar. Bakın şu parmağımı katlıyorum, böyle bir şey yok. Ee, alt tele iki numaralı parmağımla la'ya vurduğumu göresiniz diye. Yoksa parmağımız böyle duracak. Neyse, fazla hızlanmayalım. Evet, ikinci ölçümüz. La, re, mi, do gene. Bakın. La, re, mi, do. Ondan sonra la, re, re, la. Bakın. La, çekiyoruz re. Re üst telde üç numaralı parmağımızla çekiyoruz la. Arkadaşlar bakın, şu alt telde sol olan yedinci perdenin üst teli re'dir. Ve üç numaralı parmağımızla vuruyoruz. Çekiyoruz, boş la sesimizi alıyoruz. İkinci küme, bak ikinci ölçünün ikinci kümesi. Bir daha dikkat ediyorsunuz. Bakın. La, re, re, la. La, re, re, la. Evet, o kümemiz iki defa peş peşe. Ölçünün, ikinci ölçünün üçüncü kümesi de aynı. La, re, re, la. Dördüncü kümemiz do, sol, si, sol. Bakın bir numarayla orta telde do'ya vuruyoruz. Çekiyoruz sol. Si'ye iki numarayla vuruyoruz. Çekiyoruz sol. Evet, şimdi ölçünün, ikinci ölçünün tümünü çalıyorum.
Üçüncü ölçü, ikinci portaya iniyoruz. Üçüncü ölçümüz do, sol, do, sol. Bakın bir numaralı parmağımızda yedinci perde orta telde de do. Boşu da sol. Do vuruyoruz, çekiyoruz sol. Bir daha tekrar sol. Do, sol, do, sol. Ondan sonra mi, la, re, la. Bakın mi. Şurada. Bak do, re, mi. Orta telde bakın. La'yı kesiyoruz. Mi, la, re, la. Bir daha. Bir daha. Ondan sonra üçüncü kümemiz, üçüncü ölçünün üçüncü kümesi do, si, do, re. Şimdi arkadaşlar si'yi buradan kesiyoruz. Bir numarayla bakın do'ya vuruyoruz. Do, si, do, re. Bakın do çekiyoruz si. Dört numaralı parmağımızla do'ya vuruyoruz. Ondan sonra bir numaralı parmağımızla re'ye. Ondan sonra evet arkadaşlar, üçüncü ölçümüzün tümünü dört kümesini bir çalayım, dinliyorsunuz. Bir daha. Evet arkadaşlar, dördüncü ölçümüz, dördüncü ölçümüzün ilk kümesi re, sol, sol. Bakın arkadaşlar re'yi vuruyoruz, çekiyoruz sol, bir de şuradan dört numarayla çekeceğiz. Parmağınızı sakın do'ya şöyle indirmeyin, do sesi çıkmayacak. Sadece çekeceksiniz sol sesi. Bir daha. Ondan sonra do, si, do, si. Bakın do çekiyoruz si. Dört numarayla do çekiyoruz si. Ondan sonra üçüncü küme do, si, do, re. Bakın do çekiyoruz, iki numarayla kestik. Dört numarayla do, bir numarayla re. Ondan sonra çekiyoruz si, do, la.
Şimdi dördüncü ölçünün dört kümesini birlikte bir daha. Evet arkadaşlar, beşinci ölçümüz. Beşinci ölçüde armonik dereceler var. Arkadaşlar armonik derecemiz nedir? Alt alta yazılır nota üzerinde ve aynı anda birden fazla duyurulan ses demektir armonik dereceler. Şimdi bakın alt telde la. Aynı perdeye üst telde bir numaralı parmağımızla vurduğumuzda da mi sesi. Bu la ve mi sesini aynı anda alacağız. Ve ondan sonra çekeceğiz. Üst boş la, alt boş mi olacak. Çünkü buradan kesmişiz bak. Evet, la, mi, do. Son on altılık do'yu buraya vuruyoruz bakın. La, mi, do. Ondan sonrasındaki kümemiz la, mi, do, la. La, mi, do, la. Ve tekrar üçüncü küme, birinci kümenin aynısı. Dördüncü kümede ikinci kümenin aynısı. Şimdi arkadaşlar beşinci ölçümüzün dört kümesini birlikte çalıyorum. Bir daha. Neyse fazla hızlanmayalım. Şimdi arkadaşlar beşinci ölçümüzün sonunda röpriz var. İlk başa dönün diyor. Beşinci ölçümüzün üstünde de bir dolap işareti var. Dolap varsa ne oluyordu arkadaşlar? Birinci tekrar çalarken birinci dolabı, ikinci tekrar çalarken ikinci dolabın konulduğu ölçüyü çalıyorduk. Birinciyi atlıyorduk ikinci tekrarda. Şimdi buradan başa döndük. İkinciyi çaldık, geldik. İkinci de ikinci dolabımızı çalacağız. Ve gene bakın la, mi, do. Ondan sonra la, mi, do, la. Bir daha. Ondan sonra çekiyoruz mi ve la'yı. Mi'yi alt telde, la'yı üst telde çekiyoruz. Tekrar la ve mi'ye vuruyoruz. Çekiyoruz do. Ondan sonra son kümemiz La, mi, do, la, la, mi, do, la olan ikinci dolapta da çalıştığımız, bir önceki ölçüde çalıştığımız kümelerden biri. Şimdi son ölçümüzü, altıncı ölçümüzün tümünü çalıyorum. Bakın dinleyin. Bir daha. Evet arkadaşlar, hepsi bu kadar. Bu eserin e, çalışma hali arkadaşlar. Yani iskeletini inşa etme hali. Bunu önce küme küme sabırla kilim nakışı işler gibi çalıştıktan sonra gerekirse iki küme birleştirin. Ondan sonra dördünü, yani tüm ölçüde dört tane küme var. Ölçüleri böyle çalıştıktan sonra diğer ölçüyü aynı şekilde çalışın. Ölçüleri ve ondan sonra çok yavaş bir şekilde baştan sona deneyin ve ondan sonra da hızlandırın. Bu eserin normal çalınışını, yani normal hızlı bir şekilde çalınışını videonun baş tarafına koyacağım zaten. O hale getirince de çalışmanız gerekiyor. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.